Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Beyler, bayanlar, sevgili gençler. Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Java Edition oynuyoruz arkadaşlar. Tek oyuncu başlatacağız.
Lord Java. Evet.
Arkadaşlar, hayatta kalma oynayacağız.
Değişik bir şey yaptık.
Hayatta kalmak için neler yapmamız lazım?
Neler? Oo.
Wow.
Süper yapmışsın.
Çok güzel yapmışlar değil mi?
Hayır, sen yapmışsın.
Ben mi yaptım? Aa, sandık da var.
Oo.
Sandıktan bir şeyler çıkar.
Sandığı sen açtın yine. Biliyorum. Oo.
Aç bakalım.
<laughs> Üzerinde duruyor.
Aç bakalım sandığı.
Hadi bir şey. Neyle açılıyor?
Vurarak. Heh. Aa, oradan bak kazma al.
Aa.
Envanterleri al. Al.
Hayır.
Al al, onlar lazım olacak. Ekmeği al.
Balta.
Elmaları al. Aç kalmayalım.
Ekmek.
Odunları da al. Tamam.
Bu arada sandığı da alalım. Sandık.
Sandık kırabiliyoruz mu böyle? Kır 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 kır. Heh, kırdık. Tamam. Hadi çıkabilirsin. Baksana gökdelenler yapmışlar. Sanki Eyfel şey kulesi gibi yapmışlar. Özgürlük heykeli gibi yapmışlar arkadaşlar.
Sen sen yaptın.
Ben mi yaptım? Buraları çıkabilir miyiz ya?
Oo.
Çok yüksek değil mi?
Ya çık.
Çok güzel olurdu.
Evet, ben yükseğe çıkmak istiyorum. Burada bir tane demir yer olacak. Ay, yani şöyle bak buralarda, ha bak şuraya çıkacağız.
Hı hı.
Beni izle.
Tamam, çık bakalım neler olacak merak ettim.
Nasıl çıkılmıyor?
<clears throat>
Heh.
Güzel. Oraya çıkınca ne olacak?
Burası. Çabuk kır.
Taş devri gelişimi yaptın. Taş devrinden bir şeyler yapacağız. Demek o ee, sen bayağı bir elementer alman lazım. Onları biriktireceksin ki oğlum. Tamam mı?
Biz bunlardan alacağız. Şurada alalım, bu bloklardan lazım. Çünkü burada e, şey yapacağız. Bir tane demir kılıç. Ya çok e, biraz e, kötü yapmışsın da. Bak hiç çimlerin üstüne <laughs> tırmanamıyoruz. Dur bir. Bir tane daha da lazım.
Şu, bak. Heh. Bunun için çubuk lazım diyor.
Uhu! Çubuk.
Anladın mı? İlk baş çubuk, çubuk yapacağız galiba.
Çubuk nasıl yapacağız?
Bir dakika. Çubuk. Çubuk iki tane tahtadan alıyor. Tamam.
Tahta. Çubuğu aldık mı?
Çubuğu aldık. Şimdi kılıca geliyoruz. Kılıç diyeceğiz. Çubuk var. Tamam. Taş da var.
Taş yapmıştık.
Tamam. Artık kılıç oldu bak, gördün mü?
E, e, şu, şuna koy, şuna koy.
Ondan sonra başka bir şey yapayım mı? Ne?
Bak şu demir kılıcı şu bak.
Tamam anladım.
Onu
Buraya koyacağım. Bir de taş kazma yapalım. Taş kazma için de iki tane çubuk lazım diyor.
hmm.
Tamam, bunu da yaptık. Bunu da mesela neyle değiştirdim? Tahta ile değiştirdim. Anladın mı?
Tamam, çok iyi.
Heh, daha iyi oldu. Şimdi gelişim oldu.
Bunu alalım. Bunu zaten şu yerimize koyabiliyoruz. Bak. Burada.
Tamam.
Şimdi neyi tıklı?
Artık kazmayı alabilirsin. Taş kılıcı da alabilirsin.
Yeah, çok iyi.
Artık güçlendi.
Ay, ne atıyorsun?
Ama atma.
Nerede kalmıştık? Başka ne yapacağız ki? Çok ilerlerde. O mağarada biraz e, ne dersin, mağarada örümcek falan filan onları avlayalım mı?
Olur, avlayalım.
Çok iyiyiz.
Aferin sana. Güzel gidiyorsun. Ama ışığımız yok. Işık yapmamız lazım.
Hmm. Let's go! Şimdi aksiyon yaşayacağız.
<laughs> Aksiyon mu yaşayacağız?
Lavda kaç dakika? <laughs> En sevdiğim.
<laughs>
Bakalım lavda kaç dakika hayatta kalacağız. Hı, tamam.
Minecraft. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat>
Süper. Hiç.
Wow. Şuraları en üste çıksak manyak olur değil mi? Çok güzel olur.
Evet.
Oradan lavlar mı akıyor aşağı doğru?
Evet. Lav. Oo, süper görüntü.
Lavlara dikkat et. Ö- Lavlarda ölme.
Au.
Eyvah, can gitti.
Ouch. Oh, baya.
Aa, tavşan mıydı o?
Katil tavşan bu. Kesin.
Yakalasın onu.
Katil.
Canımız artsın. Yakala onu.
Yakalayamayacağız.
Güneş batacak.
Hmm, hemen bir şey.
Acilen bir yerde ateş kurmamız lazım. Kamp ateşi yapmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Yiyelim şunu. Dört elma, üçte. Hayır, dört.
Buraya kendimize kamp yapalım. Çünkü lavların eşiğinde kalırsak hayvanlar bize gelemez. Mantıklı olan o bence. Tamam mı? Şöyle içeri doğru kamp yeri yapalım.
Oo, nasıl oldu demin o? Bak.
Bir dakika. İçeri doğru kazmaya devam.
Oo. Bayağı şey yaptık. Burayı sığınak yapalım bir tane.
Aynen, bir de burayı sığınak yapalım. Burada kalalım biz. Tamam mı? Ha, kalmamış. Odunla kaplayalım biz ya. Odun.
Odun mu?
Hı, odunla kaplayalım bak şuraya.
Heh.
Hı, bak.
Bak burada hayatta kalabiliriz. Sabah olunca da <laughs> sabah olunca da şey yaparız. Hani gelen olursa buradan böyle kılıcımızla vururuz değil mi?
Hı hı, ama onun çok gücü olduğunda bilmiyorum. Biz de etrafa bakalım bari.
Lavın orası hem aydınlık hem de sığınak yaptık arkadaşlar. Burada kimse bize zarar veremez. Hayatta kalabiliriz.
Şurası kapı yerimiz olsun.
Tamam.
Şimdi dışarıda biraz şu lavlar.
Lavlara gitme. Lavlar yakar seni.
<laughs> Ya muhteşem ya.
İstediğiniz bizden. Biz de Minecraft çekiyoruz. Süper eğlenceli bir Minecraft çekiyoruz.
Minecraft.
Sığınaktan, sığınağımız fena değil değil mi? Onlarla Heh, aynen oraya gidelim.
Ha şuralarda.
Ormana gidelim. Aa bu kim?
O iskelet.
Eyvah.
Allah! Allah! Ne yapacağız biz şimdi? Çapa çapa alın alın.
Vuramıyor.
Aa patlıyor.
Aa! Ama kılıç alamadım ya.
Yeniden de.
Kılıç alamadım.
Hepsi gitti be.
Bir dakika şunu kırayım.
Aa.
Hı.
Arkan dön. Arkan. Heh. Sandıktan bak. Ya kırma.
E nasıl, nasıl açacağız?
Sağ tıkla. Sağ tıkla.
Tamam.
Heh. Balık. O iyi. Sandığı alalım, belki bir şey yapabilir. Sandığı al. Sandık sandık.
Baltayı alayım ben. Tahta baltalı ağaçları kıralım. Daha hızlı olur. Mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Ağaçları kıralım. Ağaç bize çok lazım olacak çünkü. Hı.
Kazmamızın gücü gidiyor bak. Çok az gücü kaldı.
Anladım.
Bence... Dur ben bir yerde sanki lav gördüm.
Dur meydana çıkalım görürüz.
Aa karra, karlara gidelim. Kar topu. Aa buz, buz, buz yapacağız.
Buz mu?
Buzlarda kayalım. Aa, kırma oraları.
Nasıl kayacağım?
Bak.
Nasıl kayacağım merak ettim. Anlamadım şimdi. Ha, batmadan kayabiliyorsun. Güzel. <laughs> Güzelmiş arkadaşlar. Eğlenceli yani.
Şimdi karlarda ne yapabiliriz bakalım.
Karlarda bir şey yapmaya gerek yoktu. Bence şey yapalım oğlum. Şu bak.
Heh, al şimdi. Ben sana bak öğreteceğim. Ve kulağını...
Bak şurada bir şey var. Oraya doğru gidelim.
Hı, doğru söylüyorsun.
Ağaç mı? Kaya mı? Taş mı?
Ağaç mı, kaya mı, taş mı? Buraya gireceğiz.
Orayı... Ha. Ne yapacaksın sen oraya?
Böyle böyle kazıp da kendimize ev yapıyoruz.
Anladım. Onu da akşam için yaparız.
Şimdi bir tık daha da ineceğim.
Buraya sandığımızı koyalım.
Güzel. Koy sandığı.
Sandık kaç?
Sandık mı?
Yedi mi?
yedi.
Buraya sandık koyalım.
Tamam. Tamam, dursun sandık.
Ne? Aa, blok çıktı. Bize şundan lazım.
Tam onu tıkla.
Ne yapalım? Heh. Bundan lazım. Bir tane daha da yapalım. Dört tane oldu. Şimdi bunu
Yanlış şey seçtin ya, akıllı.
heh.
Hı, onu al. Tamam, meşeyi seç. Şey, çalışma masasını seç. Çalışma masasını seç. Tam bırak oraya.
Heh. Hemen hızlıca alalım masayı.
Al çalışma masasını. Tamam. At çalışma masasını. Tamam.
Bakalım.
Ne çıkacak?
Ne, ne yapalım?
Şimdi gel silahlara gel. Silahlara.
Heh.
Heh. Bak taş kılıcı yapabiliyoruz. Kaç? Yapayım ben. Taş kılıç tamam.
Bunu hızlıca alalım.
Tamam. Bir de çapa alalım.
Çapa çapa.
Çapa kazma için ne diyor?
Heh, çapa.
Çubuk lazım. Çubuk için tahta lazım.
Çapa. Çapa.
Çapa mı?
Hı hı.
Çapa yapamıyoruz.
Hı, yapalım.
Şey, ee,
Bak, bak şuna bak ya. Bak şu, bak.
bu mu?
Bak o çok zor.
Onu yapmamız biraz zor. Bizim acilen şey yapmamız lazım.
Acilen ne?
Ha, şunu odun kırmamız lazım.
Odun. Acilen adı ne işe yarayacak?
Nasıl?
Odun ne işe yarayacak?
Odun mu? Çubuk yapacağız. Çubuk yaptıktan sonra da şey, şeyimizi yapacağız.
Sen. Hı.
Tamam. Şimdi çubuk yapalım. Çubuk tamam. Şimdi gelelim.
Peki şu bak şu şu
Ba- kazma mı yapalım, balta mı yapalım?
kaz çapa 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 bak çapa o da lazım.
Kazma da yapalım, değil mi? Tamam. Çapa mı? Çapa da yapalım.
Böyle eski zamanlardaki insan.
Şuraya koyalım.
Şimdi bak şu lavla elmaya tıkla.
Bu mu? Tıkladım.
Buradan şunu nasıl yapıyoruz?
Bunun için kömür lazım. Kömürü nereden bulacağız?
Ah, doğru işler. Peki merdiven için çubuk mu lazım yine?
Fırın bile yapabiliyoruz be. Çubuk lazım. Onun için odun lazım. Tamam.
Hadi alalım bunu.
Şimdi bunu alalım şimdilik.
Zor kırıyor ama nasıl oldu?
Heh, tamam.
Heh.
Şimdi kılıcı elimize alalım da gelen olursa onunla kendimizi savunuruz.
Heh, ama,
Bak onu al al. Yemek yeriz. Vur vur vur.
ama arkadaşlar için almayalım. Arkadaşlar üzülür yoksa.
Tamam.
Hı. Şimdi
Kömür bulman lazım.
Kömür bul.
Evet. Kömür dağda olur. Dağın içine girmen lazım o.
Da.
Dağın içine girebilmen için de meşalemiz var.
Da.
Meşaleyle böyle bir dağ, bir yerlere girmen lazım. Sola dön. Sola bir bak bakalım, sol tarafa, sağ tarafa.
Sol. Sağ.
Git şöyle dümdüz git bakalım.
Oo, şurada bir yer var.
Orada ağaçlar falan var.
Ah, ağaçlara gidelim hemen.
Ağaç biriktirebiliriz.
Koş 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 koş.
İşte arkadaşlar çalışma masasını atıyorsunuz. Çalışma masasını attıktan sonra oradan da kendinize kılıç, çapadır, taştan yapabiliyorsunuz. Daha güçlü oluyor.
Hemen hemen şuraya aldık. Kır kır. Bence kazmayı alalım. Kazma beş.
Heh. Şundan.
Hayır, bununla
Tahtayla kır bari.
ne yapmamız gerekiyor? Bir tane ne kadar kalmış? Masaya alalım. Masa masa nerede?
Masa orada.
Şunu mesela şuna koyalım. Koyalım. Hemen yapalım bir şeyler. Bunun için şimdi biz bunları aldık. Tamam. Bir tane kömür, çubuk, çubuk.
Kömür madenine gitmemiz lazım.
Ateş.
Kömür, kömür, kömür.
Hemen kazmamızı seçelim.
Gün batı yine.
Kazma kaç? Heh, hemen. Kaçtı ya? Sen bak şu şu meşale lazım. Meşale.
Evet arkadaşlar, şu anda Yusuf sığınak yapıyoruz çünkü gece oldu. Hayatta kalmamız lazım.
Ay.
Çünkü şeyler geliyor, zombiler geliyor. Ondan sonra canavarlar falan geliyor, değil mi? İskelet adam geliyor.
İskelet adam.
Onlardan korumamız için kendimize ev yapıyoruz. Sonra ışıkları açacağız. Aydınlatacağız ortalığı. Hı.
Oh. Giriyoruz.
Tamam. Biraz daha derine git. Sonra çıkarsın. Kır oraya.
Güzel. Koy.
Tamam.
Güzel gidiyoruz ha. Ya hayatta kalmayı başardık. Buraya hemen buraya burada saklanalım. Şuraya bir tane koyalım. Heh, şimdi bak burayı kapatacağım. Kaçtı o? Heh, sekize tıklayacağız. Burayı kapatıyorum. Nasıl taktik?
Taktik. Evet arkadaşlar, hayatta kalma mücadelesi yaptık.
Evet arkadaşlar.
Resmen Survivor gibiydi. İki kere <laughs> canımız gitti. Sonra tekrar dirildik. En sonunda kendimize bir sığınak yaptık. Yavaş yavaş kendimizi geliştiriyoruz. Minecraft videosunu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi yüz bin abone olalım. Kasalım aboneleri. Ve yüz bin olunca da sürpriz çekilişler gelecek size.
B.
Tamam mı? Hadi bakalım. Bay bay. Görüşürüz. Gelin. Gelin yüz bin abone gelin.